İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa bünyesinde kurulan Yenilikçi X R Teknolojileri Ar-Ge Merkezi YETAM X R, sanal ve artırılmış gerçeklik teknolojileri alanında sanayi kuruluşlarıyla ortak araştırma geliştirme faaliyetleri sürdürmektedir. V R deneyimleme alanı, Greenbox Stüdyosu, prototipleme atölyesi, ortak çalışma ofisi ve dersliklerden oluşan merkez, sektöre yetişmiş insan kaynağı kazandıracaktır.
Şu anda hem üniversitemizin bilimsel araştırma projelerinde hem TÜBİTAK hem de TÜSEB gibi farklı alanlardaki proje desteklerine de V R noktasında hala destek vermeye ve ürünler geliştirmeye devam ediyoruz. Şu anda hem sektördeki firmaların ihtiyaçlarını karşılamaya devam ediyoruz hem de üniversitemiz içerisindeki özellikle sağlık alanında olmak üzere, çünkü üniversitemiz biraz sağlık temasının güçlü olduğu bir üniversite, bu alanda olmak üzere diğer alanlarda da farklı projeler geliştirmeye devam ediyoruz.